Merhaba arkadaşlar. Bazı illerimizde, birçok ilde okullar yarın da tatil edildi. Bir günlük tatildi. Bu arada yeni yeni tatil haberleri gelecek. Bundan emin olun. Valilikler bu saatten sonra da tatil etmeye devam edecek. O nedenle abone olun. Abone olanlara özel videolarımız olacak. Çünkü tatille alakalı kaçırmayın. Tatil olduğunda hemen siz haberdar olun. İlinizde son hava durumu nedir? Yani son durum nedir elinizde? Lütfen yorumlara yazınız. Şimdi gelelim hemen tatil olan illere. Ankara'da bu arada tatil olması gerekiyor. Benim düşüncem olarak söylüyorum. Yani bence tahminen Ankara'da tatil olmalı arkadaşlar. Şimdi TRT Haber'in aktardığı habere göre yarın okulların tatil olduğu iller Kayseri, Nevşehir, Gümüşhane, Bolu, Kastamonu. Yarın 26 Kasım yani Salı günü tatil olacak. Bunun yanında Ordu'nun Akkuş, Aybastı, Çamaş, Çatalpınar, Çaybaşı, Gölköy, Gürgentepe, İkizce, Karadüz, Kabataş, Korgan, Kumru, Mesudiye ve Ulubey ilçeleri, Fatsa'da Aslan Cami, Geyikçeli, Hatipli, Ilıca, İslam Dağı, Demirci mahallelerinde ve Ünye'de Pelitli Yatak, Yenikent, Yeşilkent, Fatih, Tekirraz, Erenyurt mahallelerinde okullar tatil edildi arkadaşlar. Ve daha birçok ilde de okullar tatil edilmeye devam edilecek. Sadece şu an bu valilikler açıkladı. İlerleyen saatlerde, ilerleyen sürelerde, bu gecenin ilerleyen saatlerinde valilikler tatil haberlerini açıklamaya devam edecek arkadaşlar. Kaçırmayınız. Sizleri de yeni gelişmelerden ve bilgilerden haberdar edeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz ama dediğim gibi daha tatil olması gereken bence birçok il var. Çünkü don olayları vesaire var. Hava kötü. Yani o nedenle öğrencilerimiz bu tarz kötü havalarda okula gitmemeli diye düşünüyorum. Benim düşüncem budur. Düşüncelerinizi sizler de yoruma yazınız. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.